Hanımefendi, aldıklarınızı görebilir miyim rica etsem?
Biz bir şey almadık ki. Kaan sen bir şey mi aldın?
Bana ne?
Bak beni deli etme, ne o? Benim de sabrımın bir sınırı var. Verir misin şunu?
Vermeyeceğim.
Oğlum istediğini al diyorum. Niye böyle yapıyorsun?
Bunu almayacaksın biliyorum. Telefon istiyorum ben. Benim babam beni arıyordur zaten.
Arayamaz oğlum.
İyi diyorsun, bir şey yok diyorsun. Ya kötü bana söylemiyorsun ya arıyor bana vermiyorsun. Kötü mü babam?
Kötü değil oğlum. Baban arıyor seni.
Sen mi vermiyorsun?
Ben vermiyorum.
Yalan söyleme, niye vermiyorsun?
Kızgınım ona, vermiyorum o yüzden.
Çok kötüsün.
Kusura bakmayın. Kaan hadi üstünü değiştirsene oğlum.
Babam gelmeden değiştirmem.
Hadi benim güzel oğlum, akıllı oğlum. Hadi git değiş üstünü, hadi üzme beni, hadi.
Sen üzülme diye oldu her şey zaten.
Ne demek o?
Boşanmadın mı üzülmemek için babamdan? Bak şimdi nerede?
Selam, ne haber? Eve geçmeden bir uğrayayım dedim. Belki bir şeye ihtiyacım vardır, son hazırlıklar filan.
Yok, hazır her şey zaten.
Neyin var senin? Yağmur?
Yok bir şey ya. Sen hadi Selin'i al, gelin bir an önce.
Okey.
Ha Yüksel abi hoş geldin.
Merhaba. Nerede bizimki? Kaan. Gel bakalım yavru kartalım. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Peki dedeye bir öpücük yok mu? Canım benim, aferin sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.